Ben Sabah Hanım'ı uzun zamandır takip ediyorum. Seviyorum kendisini ve kendisiyle aynı sahnede olmak beni kesmiyor. Ben kendisiyle aynı sahnede bir şey yapmak istiyorum yani burada. Hayır yani böyle bir şey
Ne gibi?
Kafanda ne var lan sapık?
canlandırmak. Böyle bir şey canlandırmak. Hani ben sürekli o sahne o bir hikayeyi canlandırıyoruz ya, ben o en sevdiğim insanlardan birisi kendim.
Tamam ulan. Tamam bu an o an soyun lan. Soyun! Sabah merak etme hiçbir sıkıntı yok.
Yok yok.
Sen soyun.
Yani?
Soyun! Her şeyi çıkar üstünden.
Her şeyi.
Evet müzisyen ver müziği.
Dertlerimi de mi?
Hayır.
Hayır mı? Onlar kalsın.
Dur dur. Arkadaşlar hayatınızdaki en erotik anı düşünün, onun şarkısını çalın. Tamam? Evet. Ne?
Bana döndür kamerayı.
3, 2, 1 soyun. Ama soyunurken seyircinin dikkatini çek.
Daha nasıl çekeyim? Çok özür diliyorum.
Bana doğru gel soyun.
Olmaz, öyle olmaz.
Masanın arkasına saklanma.
Saklanacağım.
Niye? Demin artistlik yapıyordun.
Tamam da ne? Bir şey giyeceğim herhalde.
Tam son düğmeyi açarken ters dön. Arkanı dön. Ver dansı, ver, ver. İşte busun sen.
Oğlum bunu hayatta... Bu
Ne?
Ay Tolga!
Amerika'da bile... Pardon. Uzun kravat.
<laughs> Tolga senin iş çamaşırınla benim bluzum çok asortik.
Benim
Prodüksiyon.
çamaşırım nereden... Kadın Süpermen. İçimi gördü.
Bir
Acilen gidip kızı bulmamız lazım. Bir anne ve bir babası bize güveniyor. Ve bir kızın hayatı daha büyük bir kız arıyoruz.
daha büyük. Hayır, sen daha büyük şeyler laflar et.
Allah'ım nasıl bir kız o ya? İnanılmaz bir şey.
Sarp'ın boğazından bahset. Arkadaşım boğazından bir şey.
Hadi, hadi gidelim buna inan. Hadi yürü.
Evet.
Oğlum kıpırdamıyor ki bu.
Onunla gidemezsiniz.
Niye bindik o zaman buna?
Şeyle gideceksiniz. Kayaklarla gideceksiniz.
E buna niye bindik?
O kayağa gitmek için. Arkadaşım onun yanına al, o aşağı gitmek için. Kayaklar yukarı gitmek için.
Oğlum biz belamıza mı susadık ya?
Kayaklara binsene.
Ya binelim de kayakların binilecek yeri yok ki.
Nasıl yok?
Al buraya raf koyarız. Ya delik açmışlar.
Koy ayağını. Sarp öyle gider mi? Onun sopalarını kara sokup kendini ittireceksin.
Ya bunu tutamıyorum ki ben. Aa durdu. Allah yardım.
Ya kutunun içine bak, orada cırt cırtlar var. Onlarla bağla kendini oraya ip miple.
Ya hadi onlar 25 dakika kaybetmeyelim.
Hadi o zaman 3, 2, 1. Çok hızlı gidiyorsunuz. Giderken ağzınıza rüzgar giriyor. Sen Sarp'la konuşmaya çalışıyorsun.
Ben geri dönüyorum.
Dönme! Sarp konuşmadan ağzına rüzgar nereden giriyor?
Sarp ters gidiyor olabilir. <laughs> Belki de çıkış noktası ağzıdır. Evet, hazır hissediyorum.
Evet arkadaşım al.
Bunu geri alayım mı? Buna ihtiyaç var mı? Bu dursun mu?
Al geri, al geri.
Al geri.
Sarp binsene bu şey arabaya.
Anca bu kadar.
Çok güzel yapmadım ya.
Sok kendini arabanın içine, bin şu arabaya.
Barış'a bak.
Anca tek yanak girer buraya.
Ulan binsene şu arabaya tamamen. Ayaklarını şeye koy.
Bu taşır mı oğlum seni? Bu bayağı telmaşa. Bu 3 yaşında çocuğa kadar taşır. Bu inşallah...
Sarp onu ağzına sok.
Hangi
Taşımak zorunda kalmazsın.
Hangisini dedi?
Puseti değil herhalde gerizekalı.
Şimdi bir dakika o zaman Sarp buradan inelim de aşağı. Ya da çıksa mıydık? Otur otur lan otur.
Ayağını koysana ayak koyma yerine. Heh, ötekini de koy. İyi misin?
Hayır.
Şort büyük değil değil mi Sarp'cığım? Ilgaz bir koli bandı var mı? Şimdi kimsenin de muhayyelesine eziyet olmasın. Hayal etmek başka. Hazır hissediyorum. Neyse dur. Sarp şunları ben...
Arkadaşım bir şey olmaz.
Aman be! Montajda atarsın.
Evet ben montaj...
Buradakiler nasıl uyuyacak? Bak ben de burada laptopla şey yapıyorum.
Evet.
Laptopta da. Onu derim değil mi?
O evet.
Tamam.
Evet çocuğunla gezdirmeye çıkmışsın çocuğunu. Sosisçiye geliyorsun. Tam sosis alırken hikaye ne biliyor musun İlker?
Buyurun.
Bu arkadaşın bu evet senin oğlun olsun Sarp.
Hikaye mi var gerçekten? Vay.
Tamam.
Benim.
Evet.
Zaten onu söylediniz başta.
Ama İlker'in de oğlu.
Ha.
Berabere mi bitmiş maç?
Adem'le İrem siz masaya geçin. Suzan İrem'i gelin yap çabuk. Bir de karnına yastık koyun hamile olsun.
Öyle mi oluyor o?
Evet arkadaşım sen Sarp'la gazlıyorsun son sürat gidiyorsun.
Biz The Lover filmini canlandırıyoruz şu an.
Arkadaşım son sürat Sarp. Yüzün seyirciye dönük olsun.
Sarp şu an Tatanoza bu kadar uzak. <laughs> Kur'an çarpsın şu kadar umursuyorsam. Anam anam anam.
Kestik.
İş.
Sen bilerek onu kırmaya çalışıyorsun.
Kim? Ben.
Evet. Niye yapıyorsun bunu?
Şöyle bir ses bana dedi ki...
Çocuğu bir kere önüne doğru oturt. Evet. Şey o var.
Önü, daha önü yok bunun. Bir önü komşu.
Şey senin önüne doğru biraz al, o araya otursun çocuk. Ayaklarını sepete koysun.
Ha şuraya.
Evet.
Ha.
Ama öyle olmaz bu. Düz şeyle gidon şeylerde olur.
Hayır, şeyin direksiyonun arasına otursun.
Ha buraya Sarp.
Evet.
Tamam.
İn in hadi in korkma.
Böyle tepsi popolu oldum şu an.
Dönüp geliyorum Sarp.
Arkadaşım oğlunu alsana çabuk arabaya.
Gel atla.
Ha. Ben buraya nasıl oturacağım?
Dikkat et 5'e kadar.
Arkadaşım çocuğa...
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum başımıza iş açacak. Oğlum. Ya bu kadından anca bu çıkardı zaten ya.
Kestik. Sarp düşersen kafan gözün patlar. Ben mesul değilim.
Tamam hızlanırız, daha çok devam ederiz.
Kayıtlara geçsin. <laughs> Evet 3, 2, 1. Yürüyün. Tam gelirken.
Hazır mısın sen?
Hı hı.
Hazır mısın?
Tam gelir. Suzan ne yapıyorsun?
Suzan öküz doğurmuyor, normal çocuk bu. Suzan sezonluk düşündü tabii. Das ist eine Otrake.
Ama
Ich habe das gestern gemacht. Natürlich. Böyle çok DVD var bende.
arkadaşım. Koltuğu normal koy. Oturağa.
İşte bunlar vakumla doğanlar.
Değişik. Eksantrik otur, tamam mı? Çok etkilensin Özge.
Ha.
Evet. 3, 2, 1.
<clears throat> Evet.
Evet, gel bir çevir. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Neyi çeviriyorum? Ha. Evet, sizleri gerçekten burada görmek benim için son derece şaşırtıcı ve çok mutlu edici bir şey.
Benim için de öyle.
Helal. 45 dakikadır arkadasın, şimdi mi öksürdün yani? Tutam.
Kestik. Arkadaşım ne güzel başlamıştın.
Ama tamam da şimdi ben tam müşteriyle, aman misafirimle. <laughs> Saçma oldu. Misafirimle tam böyle bir efendim fikir teatisine gireceğim. Yani ben de buradayım.
Arkadaşım.
Onu mu demek istiyorsun yani? O mu? Vay be, öyle mi?
Arkadaşım. Arkadaşım prodüksiyonu gönderir kafana bir şeyle vurdururum bak.
Tamam.
Başla. Çok güzel başlamıştın. Şimdi Özge yaklaşıp uzaklaşıyorsun konuşurken. 3, 2, 1 başlat talk show'u.
Niye öyle bir... Sallanıyor muyuz? Bir şey mi var?
Hayır hayır hayır. Böyle soru sorarken dikkatini tamamen sana çekmek evet.
Ha evet, o tarz bir şey yok. Evet. <clears throat> Gerçekten sizi burada gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle.
Tam meslek nedir?
Model, sunucu.
Bir karar vermedim daha. Vereceğim.
<laughs> Henüz erken.
Güzel, ben de öyle.
Daha zamanım var.
Ben de önüme koyuyorum. Ben de önüme koyuyorum, seçiyorum. Yani o hangisi şeyime uygun gelirse benim de. Çünkü...
Kestik. Mal. Uçuruma doğru böyle gidiyorsun. Yani son sürat.
Evet, evet.
Onu hissettin mi?
Evet.
<laughs> O zaman baştan başla.
Evet.
Ne dedim sana? Etkileyici ol. Kız hiç etkilenmedi. Özge Hanım etkilendiniz mi bundan?
Etkilenmedim.
Cehennemin dibine kadar yolum ben ne yapayım?
Arkadaşım!
Ama şimdi yani şunu yaptım. Şimdi şu...
Ne?
Ne şu ya?
Onunla oluyor mu?
Efendim?
Onunla olur mu?
Ya bu şu demek yani ben daha ne yapayım?
Arkadaşım bak anlamıyorsun bu işlerden. Beni dinle. Beni dinle. Ben senin abin sayılırım. Beni dinle.
Çok özür dilerim.
Bak içine pimpon topu kaçmış gibi yürüyerek gel onun yanına. Sonra soruyu yapıştır yerine otur.
Abim olarak yaşadıkların için üzgünüm. Ama işte ben de o yoldan gitmeyeyim diye senin beni uyarman lazım.
Arkadaşım bak bak o...
O yüzden masa tenisi oynamayacağız bir süre.
Hayır. Sanki böyle mideye dalağa vuruyormuş gibi pimpon topu, tamam mı? Yanına öyle git ve bir dönüş yap ve yapıştır soruyu.
Ve topu fırlatayım mı?
Bak sana yardımcı olayım. İlk soruyu ben sordum sana, tamam mı? Bak, çok önemli bir soru.
Lütfen istirham ediyorum. Evet.
Evet, pimpon topu hisset.
Oh, lan, lan, lan.
Çok özür diliyorum. 2 dakika topu...
Arkadaşım yapma. Lütfen bak içindeki şey enerji için söylüyorum.
Hazır hisset.
Evet 3, 2, 1.
İçimdeki enerji için. Evet.
Sen beni dinle. Bak çok önemli bir soru. Hayatında duymadığı bir soru soracağız, tamam.
Tamam.
Hazır mısın?
Ben hazır hissediyorum. Özge Hanım'ı bilemem ama o da şu an...
Özge Hanım hazır mısınız?
Hazırım.
Bravo.
Sor.
Evet. Sen sormayacağım ona.
Ben soracağım sana, sen ona soracaksın.
İşte bana sorsana.
Enerjini göreyim.
Bunu mu soracaksın?
Senin enerjini göreyim.
Evet. Oh. Sayı.
Harikasın.
He?
Ne?
Ben şu an...
Sayı ne?
<laughs> Hazır top varken dedim boş geçmesin. Çok özür diliyorum.
Arkadaşım şu enerjiyi ufak hissettir. Çok büyük oynuyorsun.
Ha misket o zaman.
Evet.
O da camdır ama ya.
<laughs> Arkadaşım. Sanal. Sanal hisset.
Sanal ben niye...
Arkadaşım.
Ne?
Sanal olarak hisset içinde.
Evet, evet, evet.
Evet. Hazır mısın? Geliyor soru.
Tabii, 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 tabii hazır hissediyorum.
Sor. Çağatay Ulusoy neyin oluyor?
Bunu mu düşündün? Bu mu şaka?
Arkadaşım kızın soyadı ne?
Evet, evet Özge Hanım, Özge Ulusoy, evet.
Sor.
Evet.
Evet. 3, 2, 1 buyurun.
O çocuk kim ki?
Ya sor lütfen.
Ne oldu kız? Çok saçma oldu bu ya.
Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Al şu sandalyeleri öne. Vazgeçtim.
Şandalye mi?
Sandalyeleri.
Sandalye.
Tahterevalli'de değilsiniz.
Naif bize yardım eder misin?
Bir tane de genç kız al sahneye çabuk.
Abla 55 yaşında mı? Ki 55'lerde gençtir, o ayrı.
Hayır ona...
Şu an çok <laughs> ince bir köprüden geçtim. Hoş geldiniz. Sizin isminiz ne? Olsun.
Evet arkadaşım. Sen gir şimdi sandalyenin altına. Uçağı tamir ediyorsun.
Kanatlarda?
Ha?
Kanatlar nerede?
Kanatlar takıldı sana o sırada.
Siz fizik okudunuz mu hiç çayırda?
Hayır.
Belli. O kanatla oraya nasıl gireyim?
Bana ne?
Bana ne ya?
Gir şunun altına. Gir şunun altına Naif.
Bunun altına mı?
Naif. Hanımefendi senin eşin, Elif de senin kızın, tamam mı?
Hiç dinlemiyor ki. Seni kanatlarımın altına almak istiyorum Sarp.
Ne oldu? Neye gidiyorsun sen?
Yok biz aramızda başka bir bölüm çekiyoruz. Ayrı bir kanala. Sen öbür kanal değil mi? Çek çek.
Evet, Naif geliyorsun. Siz elmas kaçakçılığı yapıyorsunuz. Diğer adaya gitmeniz lazım, tamam mı? Evet, bunları kiralayacaksınız. Sen çok sinirlisin, çok gerginsin ve çok kızgınsın.
Ha? Ha?
Çünkü seni takip edenler var. 3, 2, 1. Sen girmişsin altına. Şeyi iste, 8 numarayı iste. Sarp sen de cevap. Evet, gir koltuğun altına.
Hacı ben buna mı? Buna mı? Buna mı?
Motorun altına gir. Ne bakıyorsun lan?
C130. 4 motor bunda. Hangisi?
Bir kere sandalyeleri arka arkaya dizeceksiniz.
He.
Evet. Bana göre diagonal dizeceksiniz.
Oo, normal diyen birinden diagonalli duymak.
Bana diagonal diz.
Diagonal hafif şöyle. Evet, çok değil. Evet. <laughs> Canım benim.
Evet arkadaşım.
Evet. Evet.
Gir motorun altına.
Şimdi bu hangi model?
Ya ne yapacağım modeline?
Motor burada mı kanatlı?
Motor her zaman en önde olur.
Hayır öyle bir şey yok ya.
Var.
Hiçbir haltı bilmez mi bir insan?
Pervaneyi çevirecek. Pervaneyle motorun arası uzak olabilir mi?
Kardeşim yanda iki motor, burada iki motor, hepsi pervaneli olabilir. Ceyhun.
Onlar yalan dolan. Motor, pervane en öndeyse motor oradadır.
Lan askerliğim onda geçti lan. Allah Allah yalan.
Onların hepsi illüzyon. Evet.
Evet gitmezsen illüzyon olur tabii. Ebru kes burayı da inzibat gelmesin. Ya bunu nereme takacağım oğlum ben? Hem altındayım. Böyle mi duruyorum, böyle mi duruyorum?
Motoru göreceksin. Demek ki nasıl duruyorsun?
Belki tepesindeyim, ne bileyim ben. Motoru aşağı koymuş olabilirler.
Motorun neresi bozuk olur genelde?
Yüreği. Ne bileyim.
Altı bozuk olur motorun.
Motorun altı.
Evet. Niye?
Allah seni...
Çünkü inerken hep vurursun motorun altını.
Nasıl bir öküz tecrüben varsa. Ah.
Evet söyle. Ver 8 numarayı de.
Ya kardeşim bunu tamir ettiğime göre...
Ya takma onları tamam. Tahmin ediyorsun. Söyle Sarp'a de ki ver 8 numarayı de.
Ver 8 numarayı, 7 küçük geldi.
Hayır şey de Sarp vermeyeceğim vermeyeceğim. Çünkü aranız açık. Para yok.
Evet, aramız açık.
Hayır yanıma gel aramız açık.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim ki. Devam ediyor.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Uyumuşum ben çalışırken.
Hayır. Şu 8'i al eline.
Yorul. Şu 8'i al. Tam 8'i ama.
Nasıl bir şey?
Lan ne yapıyorsun çocuğa?
Nasıl bir şey 8?
Oğlum 8 görmedin mi hiç?
Görmedim.
Hayır hiçbir anahtarın olmadı mı senin?
Anahtarlığım oldu.
Hayır 8 anahtar.
8 tane yok. Bir alt kapı var, üst kapı var.
Ve ben bununla uçuyorum değil mi?
O senin komutanın. Sarp, 8 numara anahtar vardır.
Hadi yavrum.
Somuna geçirirsin, sıkarsın. Hiç somunu anahtarla sıktın mı?
Ben böyle, evet soluna geçip açıyorum.
Soluna değil, somuna, somuna.
Kime?
Ben size ne dedim, burada evlenen olur demedim mi?
Arkadaşım.
Şu an nişanlısınız mesela.
Evet. Sarp, sen gerçek bir gerizekalısın.
Evet. Biliyorum.
Tamam, dur orada. Naif gel.
Nereden?
Karını ve çocuğunu al gel. Uçak taksi kiralamak istiyoruz. Taksimetreyi kaçtan açıyorsunuz falan konuş. 3, 2, 1 gel. Yenge sen Naif'e şey yapıyorsun, bizi ne işlere soktun falan. Elif sen de diyorsun ki baba uçacak mıyız? Sen Sarp'la aynısın zeka olarak, tamam? Evet. 3, 2, 1 buyurun gel.
Acilen uçak bulmamız lazım. Uçağı da bulduk.
Bizi ne işlere soktun?
Valla ben...
Uçacak mıyız?
İnşallah kızım, inşallah.
Ne yapıyorsun?
Uçuyor.
Yani kaldırmaya çabalıyorum ama olacak gibi değil.
Hayır uçağı görecek. Uçakçı diye bağır, o sırada sen zıpla.
Uçakçı.
O ileride.
Arkadaşım.
Ben uçağın sahibiyim. Uçağı yapan kişi ileride, uçakçı.
Arkadaşım sensin o işte. Taksiciye ne denir? Taksici. Taksinin sahibine. Uç.
Yanlış bir şey işte o.
Evet. Söyle. Bu uçağın sahibi kim?
Bu uçağın sahibi kim?
Buyurun. Bana mı bakmıştınız? Nasıl yardımcı olabilirim? Çok uzun zamandır uçağın altındayım.
Bizim acelem.
Biraz bacaklarım tutmuyor. Nasıl yardımcı olabilirim?